Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bilgiler getirdim. Yalı Çapkını'nın başrolü Afra Saraçoğlu, Ümit Erdim'in paylaşımına sessiz kalmadı. Çok ayıp. Sık sık verdiği kilolarla gündeme gelen ünlü oyuncu Ümit Erdim, Yalı Çapkını'nın yıldızı Afra Saraçoğlu ve sevgilisi Mert Yazıcıoğlu ile pozunu Instagram hesabında takipçileriyle paylaştı. Ümit Erdim'in fotoğrafa düştüğü nota Afra Saraçoğlu kayıtsız kalmadı. Ünlü oyuncu Ümit Erdim, Mert Yazıcıoğlu ve Afra Saraçoğlu ile yer aldığı samimi kareye fotoğraftan soldan sağa reyting artıyor notunu düşürdü. Güzel oyuncu Afra Saraçoğlu, Ümit Erdim'in bu göz sözlerine çok ayıp diyerek güldü. Afra Saraçoğlu'nun Mert Ramazan Demir, Çetin Tekindor, Beril Pozam ve Şerif Sezer ile başrolleri paylaştığı Yalı Çapkını dizisinde her hafta reytinglerde zirveye oturdu. Afra Saraçoğlu ile uzun soluklu bir ilişki yaşayan Mert Yazıcıoğlu ise Darmaduman dizisiyle ekranlara döndü. Fox'un yeni gençlik dizisinde Mert Yazıcıoğlu'na Hafsanur Sancaktutan, Aytaç Şaşmaz ve Aslıhan Malbora gibi isimler eşlik ediyor.